Sesli Köşeler'de Adem Yavuz Arslan'ın kaleme almış olduğu T R yedi yirmi dörtte yer alan Hakan Atilla ataması ve A B D ile ilişkilerin geleceği başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Sizi bilmem ama ben Erdoğan A B D'ye diz çöktürdü, Türkiye ne istediyse aldı tezine fazlasıyla ihtiyatlı yaklaşıyorum. Çünkü varılan anlaşmanın Trump'ın Erdoğan'la yaptığı görüşmede çizdiği sınırların içinde olduğunu iddia edebilirim. Hem Trump hem de Erdoğan tamamen iç politik nedenlerle anlaşmayı başka türlü yansıtsa da bugün Suriye'de yaşanan gelişmeler süreci yakından takip edenler için sürpriz değil. Washington'da yaşananlar ve bundan sonrasına dair ihtimallere geleceğim ancak pazartesi günü yaşanan önemli bir gelişmeye değinmek şart oldu. Geçtiğimiz hafta Washington D C'ye gelmesi beklenen ancak sürpriz bir şekilde programını iptal eden Bakan Berat Albayrak, Halkbank eski Genel Müdür Yardımcısı Hakan Atilla'nın Borsa İstanbul'un başına atandığını açıkladı. Takip eden saatlerde de Atilla'nın makam odasından fotoğraf paylaşıldı. İktidar cenahı ve havuz medyası bu atamayı Atilla'nın ödüllendirilmesi olarak yorumladı. Tabii Atilla'nın haksız yere tutuklandığı, Halkbank dosyasının kumpas olduğu ve A B D'deki davanın on yedi yirmi beş Aralık operasyonlarının devamı olduğu tezini işleyerek. Peki bu atama ne anlama geliyor? Bize yakın gelecek hakkında neler söylüyor? Havuz medyası nadiren de olsa doğruyu söyleyebiliyor. Evet, Atilla'nın bu göreve getirilmesi bir ödüllendirilme. Atilla, New York'taki mahkeme sırasında savcıyla işbirliğine gitmedi. Savunmasında siyasilere yönelik bir ifşaatta bulunmadı. Zarrab'ın itirafçı olduğu bir ortamda Atilla da savcılarla işbirliğine gitse Erdoğan ve aralarında Berat Albayrak'ın da bulunduğu bazı üst düzey A K P'liler için durum daha da zorlaşabilirdi. Gerçi Atilla'nın parası Türkiye tarafından ödenen pahalı avukatları daha ilk duruşmada Erdoğan'ın on yedi Aralık tezlerini çökertti. Atilla'nın avukatları dönemin Halkbank Genel Müdürü Süleyman Aslan'ın evinden çıkan dolarların İmam Hatip parası değil rüşvet olduğunu, Zarrab'la siyasiler arasında milyonlarca dolarlık rüşvet trafiği bulunduğunu itiraf ettiler. Evet, rüşvet var ama rüşveti alan Atilla değil diyen avukatlar A K P'nin on yedi Aralık darbe girişimiydi tezini de çöpe atmış oldu. Halkbank avukatlarının bu savunmasından sonra Türkiye'deki davanın yeniden açılması, on yedi Aralık operasyonunu yaptığı için beş yıldır cezaevinde olan polislerin tahliyesi ve siyasilerin hesap vermesi gerekirdi. Ancak muhalefet on yedi Aralık'ın rantını yemeyi tercih etti. Medya ise Ruşen Çakır'ın tabiriyle on yedi Aralık iddialarının doğru olması cemaati aklamaz modunda.
Erdoğan, Türkiye içinde rahat, bütün hakim savcıları tasfiye etti, polisi dağıttı, tamamen kendine bağlı bir bürokrasi inşa etti. Bu saatten sonra Erdoğan'ın başını ağrıtacak bir soruşturma açılması mümkün değil. En azından bu siyasi atmosferde. Ancak yurt dışı Erdoğan'ın kabusu olmaya devam ediyor. Özellikle de Zarrab'ın halen A B D'li savcılarla işbirliği yapıyor olması uykularını kaçırıyor. Nitekim geçen hafta A B D medyasına yansıyan detaylara göre Erdoğan, Başkan Trump'tan Zarrab iadesi, Halkbank davalarının düşürülmesi için talepte bulunuyor. Trump ise bu taleplere olumlu yaklaşıp bakanlarına talimat veriyor. Bakanlar bu durum yargıya müdahaledir deyip Trump'ın talebini geri çeviriyorlar. Türkiye'de yargıya talimat veren siyasilere alışığız ancak A B D'de bu durum anayasal suç ve Trump'ın başını çok ağrıtabilir. Mevzu kapsamlı, alt başlığı çok. Dağıtmadan toparlayacak olursam, Erdoğan'ın en büyük korkusu Zarrab ve Zarrab gibilerin konuşması. Daha büyük korkusuysa yeni Hüseyin Korkmazların olması. Malum olduğu üzere on yedi Aralık operasyonunu yapan İstanbul Mali Şube ekibinden Komiser Yardımcısı Hüseyin Korkmaz tanık olarak New York Mahkemesi'ne gelmiş ve şahitliklerini anlatmıştı. Erdoğan ve A K P yönetimi yeni Hüseyin Korkmazlar olabilir endişesi taşıyor. Hatta bu yüzden yurt dışına çıkmayı başarmış polislerin peşine takıldılar. Ulaşabildikleri kişilere bir şekilde arayı bulalım, bu kavga sürdürülemez mesajı gönderirken bir yandan da tanıklık yapabilecek isim var mı yok mu öğrenmeye çalıştılar. Bunun için Washington'a bir heyet yolladıkları sır değil. Öte yandan Hakan Atilla'nın ödüllendirilmesi ise bürokrasiye yanımda durur, beni satmazsanız sizi ödüllendiririm mesajıdır. Gerçi Zarrab davasını izlerken yazdım. Periskop yayınlarında anlattım. Hakan Atilla bu davanın en zayıf halkasıydı. Milyonlarca dolar rüşvetin havalarda uçuştuğu, Zarrab'a selam verenin zengin olduğu bir ortamda rüşvete bulaşmamıştı. Belki korktuğundan, belki de kariyer hesabından önünde dönen kirli çarklara müdahale etmemişti. Bu durum onu temize çıkarmıyordu ama milyonlarca dolar rüşvet alan bakanların, genel müdürlerin, aile fertlerinin olduğu bir ortamda Atilla'nın sanık sandalyesinde olması hakkaniyetli değildi. Allah'tan Hakim Berman insaflı biriydi ve Atilla'nın avukatlarının bile makul bulduğu sürenin çok altında bir cezaya hükmetti. Atilla hapis yatıp Türkiye'ye döndükten sonra A K P rejimi tarafından ödüllendirildi. Erdoğan Atilla üzerinden bürokrasiye mesaj vermiş oldu. Öncelikle şunun altını çizmek lazım. Orta Doğu'da çok büyük bir sorun var. Erdoğan, Putin ve Trump üçgeninde ne döndüğünü kimse bilmiyor. Öyle ki A B D bürokrasisi, siyaseti ve medyası günlerdir bu sorunun etrafında dönüyor. Çünkü kimse Trump'ın Suriye'den çekilme kararını izah edemiyor.
Dahası sıkı Trump yandaşı Fox T V bile Trump'la Erdoğan arasındaki görüşmelerin kaydı yayınlansın modunda. Zira onlar bile Trump'ın bu hamlesini savunamıyor. Hal böyle olunca da Türkiye'nin Suriye operasyonu ve beraberinde gelişen olayları analiz etmek kolay değil. Gelişmeler malum. Rusya, Suriye'de en büyük kazanan. Esad rejimi ve İran'da sürecin kazananı. Erdoğan ise daha çok iç politikada kazanıyor. Erdoğan Türkiye içinde gücünü toparladı. Anketlere göre oyu artıyor. Trump ise azil tartışmasını geri plana itmeyi başardı. Ancak bu durum sütliman bir gelecek vaat etmiyor. Birincisi Trump faktörü. A B D Başkanı öngörülmez bir siyasetçi. Nerede ne yapacağını, nasıl tavır alacağını kestirmek mümkün değil. Mesela bir yandan Erdoğan'a övgüler yağdırırken öbür yandan Türkiye'ye askeri güç kullanmayı bile düşünebiliyor. Ayrıca A B D kamuoyunun yoğun baskısı altında Ukrayna skandalı nedeniyle azli gündemdeyken oluşan kamuoyu baskısını dizginlemek için sivri çıkışlar yapabilir. Kongre baskısı da Trump'ı zorluyor. Kürtlerin yüzüstü bırakıldığı yönündeki hava Trump'ı sıkıştırıyor. Geri çekilen A B D askerlerinin Kürtler tarafından taşlanması görüntüleri travmatik bir etki yaptı. Eğer Erdoğan ilişkileri germeye devam ederse Kongre devreye yaptırımları sokacak. Bu noktada Senatör Lindsey Graham'ın başını çektiği yaptırım paketi hayli kritik. Çünkü doğrudan Erdoğan ve ailesinin şahsi mal varlığı hedefe kondu. Bu madde Erdoğan'ın yumuşak karnı olduğu için Trump'ın nezaket yoksunu mektubunu bile sineye çekti. İkincisi Putin faktörü. Putin, bölgenin neredeyse tek hakimi haline geldi. A B D'nin çekilmesiyle gücünü pekiştirdi. Suriye topraklarında Türkiye ve Türkiye'nin desteklediği güçlere barınma imkanı tanımayacaktır. Erdoğan, güvenli bölge ve Suriyelileri bu bölgeye yerleştirmede ısrarcı olursa Putin'le arasının bozulması kaçınılmaz. Erdoğan, her geçen gün Putin'e daha fazla bağımlı hale geliyor. Üçüncüsü, A B D'de devam eden yargısal süreçler. Geçen hafta açılan yeni Halkbank davası Erdoğan'ın huzurunu kaçıran tek konu değil. Erdoğan tüm planını Trump'ın gönlünü hoş tutmaya göre yaptı ama A B D kamuoyundaki yükselen dalga Trump barajını da aşabilir. Ayrıca unutmamak gerekir ki başta terörün finansmanı olmak üzere eli kulağında başka davalar da olursa kimse şaşırmasın. Aslında uzun lafın kısası şu: Erdoğan, Putin lehine ayarı kaçırdı. Bu saatten sonra A B D ile eski zeminde buluşması mümkün değil. Trump'la ilişkileri iyi ama bu hiçbir şeyin garantisini vermiyor. Üstelik A B D'de Erdoğan karşıtı geniş bir koalisyon var. O yüzden Erdoğan'ın A B D'ye karşı yumuşaması, uyumlu çalışması mümkün değil. Ne bugün ne de yarın tamamen kişisel nedenlerle alttan almayacak.
Sahi Trump'ın mektubu Erdoğan'a ikinci One Minute Show'u yapması için adeta muz ortadayken neden o topu taca atmayı tercih etti? Sihirli sözcük, yaptırım paketinde geçen şahsi mal varlığı olabilir mi, diyor Adem Yavuz Arslan T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.